P H P nedir? P H P'nin tarihi ve ortaya çıkış amacı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bilgisayar teknolojisinin gelişmesi ve insanların birbirleriyle daha etkin iletişim kurma yolları aradığı dönemde, internet siteleri üzerinden haberleşme ve veri akışını sağlamak amacıyla sunucu taraflı ve dinamik web sayfaları geliştirmeye yönelik bir betik dili oluşturmak isteyen Rasmus Lerdorf, sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan beş yılında P H P dilini geliştirmeye ilk adımını attı. P H P, Hypertext Preprocessor kelimelerinin kısaltmasıdır. Dinamik web sayfaları oluşturmak için kullanılan sunucu taraflı, server-side bir programlama dilidir. H T M L içine kolayca entegre edilebilmesi ve açık kaynaklı ücretsiz olması sayesinde günümüzde milyonlarca web sitesinin altyapısında kullanılmaktadır. Web geliştiricilerine veri tabanı bağlantısı, form işlemleri, kullanıcı oturum yönetimi ve dosya yükleme gibi işlemleri hızlı ve pratik bir şekilde yapma imkanı tanır. Kolay öğrenilmesi ve güçlü topluluk desteği sayesinde hem yeni başlayanlar hem de profesyonel geliştiriciler tarafından tercih edilmektedir. Zamanla bu araçlar geliştirilerek dinamik web sayfaları üretmek için daha yetenekli hale geldi. bin dokuz yüz doksan beş yılında P H P'nin ilk sürümü yayımlandı ve kısa sürede geliştiriciler arasında popülerlik kazandı. Daha sonra bin dokuz yüz doksan yedide Andi Gutmans ve Zeev Suraski adlı iki geliştirici tarafından P H P'nin çekirdeği yeniden yazılarak P H P üç oluşturuldu. Bu sürümle birlikte dilin adı P H P, Hypertext Preprocessor olarak değiştirildi. Günümüzde P H P, P H P sekiz X sürümleriyle modern yazılım mimarilerine uyum sağlamış, hız, güvenlik ve performans açısından büyük gelişmeler göstermiştir. P H P'nin kullanım alanları. P H P'nin en güçlü yönü çok geniş bir kullanım yelpazesine sahip olmasıdır. İşte en sık kullanıldığı alanlardan bazıları: dinamik web siteleri, haber, blog, kurumsal veya kişisel siteler, e-ticaret platformları, OpenCart, Magento ve WooCommerce gibi popüler sistemlerin temelinde P H P bulunur. İçerik yönetim sistemleri, WordPress, Joomla ve Drupal gibi milyonlarca web sitesinin altyapısı P H P ile oluşturulmuştur. Kullanıcı yönetimi ve giriş sistemleri, üyelik, oturum açma, yetkilendirme gibi işlemler P H P ile kolayca yapılabilir. Veritabanı işlemleri MySQL veya MariaDB ile entegre çalışarak veritabanı yönetiminde önemli rol oynar. A P I ve web servisleri günümüzde P H P, RESTful A P I'ler ve modern web servisleri geliştirmek için de kullanılmaktadır. P H P'nin sektördeki yeri ve geleceği. P H P uzun yıllardır web dünyasının en yaygın kullanılan dillerinden biri olmaya devam ediyor. Wiktex verilerine göre internetteki web sitelerinin yaklaşık yüzde yetmiş beşi hala P H P tabanlı altyapılarda çalışıyor.
Bu, dilin ne kadar köklü ve güçlü bir konumda olduğunu açıkça gösteriyor. Ayrıca WordPress'in dünya genelinde web sitelerinin büyük bir kısmını oluşturması P H P'nin sektördeki varlığını sağlamlaştırmıştır. Modern frameworklar olan Laravel, Symfony, CodeIgniter ve KCape, P H P'yi daha güvenli, hızlı ve profesyonel hale getirmiştir. Günümüzde P H P geliştiricilerine olan talep hala yüksektir. Özellikle web tabanlı uygulamalarda, backend geliştirmede ve içerik yönetim sistemlerinde P H P hala güçlü bir tercih olarak yerini koruyor. Sonuç, P H P basit bir kişisel araç olarak başlayıp dünya genelinde milyonlarca web sitesinin temelini oluşturan güçlü bir programlama dili haline gelmiştir. Kolay öğrenilebilir yapısı, açık kaynak kodlu olması, geniş topluluk desteği ve güçlü frameworkleri sayesinde P H P, günümüz yazılım sektöründe hala en etkili ve güvenilir web geliştirme dillerinden biri olarak öne çıkmaktadır.